Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Hayırlı günler güzel kızım. Kanalını oğlum dinliyordu. Ben de ondan gördüm. 54 yaşındayım. İsmim Serpil. Anlatmak istediğim bazı olaylar var. Bunları oğluma yazdırıyorum. Yeni evlendiğim zamanlar bazı sıkıntılar yaşadım. Geceleri uyurken sürekli kabus görüyordum. Evliliğimin ilk gününden itibaren bu kabuslar başladı. Eşimle ve ailesiyle aram çok iyiydi. Sürekli bize gelir giderlerdi. Ben de bundan hiç rahatsızlık duymadım. Bazı insanlar kayınvalidesinin, görümcesinin, eltisinin gelmesinden rahatsız olur. Ama ben onları çok sevdiğim için hiçbir zaman rahatsız olmadım. Onlar geldiğinde mükemmel sofralar hazırladım. En iyi şekilde ağırlamaya çalıştım. Ama demek ki bu kadar iyi olmamak gerekiyormuş. Çünkü karşılığını çok kötü bir şekilde aldım. Kabuslarımı eşime sürekli anlatıyordum fakat o önemsemiyordu. Aklına bir şey takmışsındır, olur böyle şeyler, herkes kabus görür diyordu. Ama normal olmayan bir şeyler vardı. Çünkü bir insan her gün her gün kabus görür mü? Delirmek üzereydim neredeyse. Rüyamda kocamı hep kötü bir varlık olarak görürdüm. Üzerinden siyah dumanlar çıkardı. Aynı şekilde kayınvalidemi de. Bir rüyamı anlatayım mesela. Kayınvalidem var. Bir evin içindeyiz. Bilmediğim bir ev, daha önce girmediğim bir ev. Burada kayınvalidemin yüzü oldukça çirkin ve kapkara. Sana ne oldu anne diyorum, neden yüzün böyle oldu? Hiç konuşmuyor benimle, hiçbir şey söylemiyor, sanki duymuyor. O sırada odaya tanımadığım başka bir kadın geliyor. Kapalı, bembeyaz giyinmiş. O yaptı diyor. O yüzden bu kadar siyah. Her şeyi o yaptı. İyi de diyorum, ne yaptı?
O sırada bulunduğumuz odanın kapısının altından yılanlar girmeye başlıyor ve hepsi de simsiyah. Girip kayınvalidemin ayaklarına dolanmaya başlıyorlar. Çığlık atıp o yılanları çıkarmaya çalışıyorum ama gücüm yetmiyor. Çırpınırken uyandım. Kaç sene geçti, bu rüyaları hala unutamadım. Hala etkisindeyim. Bir gün eşim işe gitmişti. Ben de evde temizlik yapıyordum. Tek başımaydım. Önce balkonu yıkamakla işe başlamıştım. Balkonu yıkarken içeriden paldır küldür bir ses geldi. Bu neyin nesi deyip içeri koştum. Ama hiçbir şey yoktu. Hiç kimse de yoktu. Zaten olamazdı. Tektim. Ama bu sesin kaynağını bir türlü bulamadım. Odaları gezdim. Hatta belki faredir diye düşünüp bütün koltukların altına baktım. Ama hiçbir şey yoktu. Tekrar balkona çıktım. Yıkamaya devam ettim. Bu sefer birinin kapıya vurduğunu duydum. İşimi bırakıp kapıyı açtım. Kapıda yaşlı bir adam vardı. Böyle 70 yaşlarında. Yüzü o kadar kırışmış ki susuzluktan çatlayan bir toprak gibi gözüküyordu. Adamdan korktum açıkçası. Buyur amca, kime baktın dedim. Zehra'ya baktım dedi. Burada mı? Zehra kayınvalidemin ismiydi. Hangi Zehra dedim. Senin kayınvaliden olan dedi. O burada yaşamıyor. Kendi evinde dedim. Öyle mi? Yanlış geldim o zaman. Ben onun evine gideyim dedi. Tarif edeyim isterseniz dedim. Yok yok, ben bulurum dedi. Adamın tavırları o kadar ilginçti ki. Onunla konuşurken dizlerim titredi. O akşam da kayınvalidemler bize yemeğe geldiler. Kayınvalideme sordum. Bir yaşlı adam geldi bugün. Seni sordu. Senin evine gidecekti. Geldi mi dedim. Kimmiş peki dedi. Bilmiyorum. Çok yaşlı bir adamdı. Yüzü aşırı kırışıktı. Sen tanırsın belki dedim. Hayır, tanıyamadım. Öyle birini bilmiyorum dedi. Bu beni daha da şaşırttı. Ertesi gün oldu, yemek yapıyordum. Yine kapı çaldı. Kapıyı açtığımda aynı adamı gördüm. Buyur amca dedim. Zehra burada mı dedi. Ne Zehra'sı amca? Sana dün de söyledim. Kayınvalidem bizimle yaşamıyor ki. Ha, o zaman ben onun evine gideyim dedi. Benim aklım iyice karıştı. Bu adam deli mi acaba diye düşündüm. Ama o zaman kayınvalidemi nereden tanıyacaktı ki? Benim evimi nereden bilecekti? Bu işte bir iş var dedim. Ama ne? Bu olaylardan bir ay sonra kayınvalidem rahatsızlandı. Daha doğrusu bize rahatsızlandığını söyledi.
Bize gelmişti. O kadar hasta, o kadar yorgun gözüküyordu ki. Koltuğa uzandı. Ben çok hastayım. Ecel bana yaklaştı, hissediyorum dedi. Ağzından yel alsın anne. O nasıl söz? Allah seni başımızdan eksik etmesin dedim. Sağ ol kızım, sağ ol. Ama artık kendime bakacak durumum kalmadı dedi. Ne yemek yapabiliyorum, ne temizlik yapabiliyorum. Artık o kadar yaşlandım ki. Üstelik çok da hastayım dedi. Bizimle yaşa anne, büyüğümüzsün. Hem bana yol gösterirsin, hem de yalnız kalmamış olursun dedim. Bir anda gözleri parladı. Sanki bu fikri söylememi istiyor gibiydi. Kollarının ağrıdığını söylemişti. Hiçbir şey tutamadığını, hiçbir şey yapamadığını. Sanki kollarımdan bütün gücüm çekilip alındı dedi. Hastaneye de götürürüz anneciğim, ne gerekiyorsa yaparız dedim. Neyse akşam oldu, eşim geldi, yemeklerimizi yedik. Sonra koltuğa uzandı. Ben mutfakta bulaşıkları yıkıyordum. Çay demlemiştim, çayları getirdim. Getirdiğimde bir baktım, kayınvalidem örgü örüyor. Gündüz kollarında güç kalmadığını, hiç kollarını kıpırdatamadığını söylemişti. Böyle diyen biri nasıl örgü örebilir ki? Anne dedim, kolların şimdi daha iyi herhalde. Bir anda söylediğini hatırladı sanki. Ah kızım, ben de örmeye çalışıyorum ama dediğim gibi hiç gücüm kalmamış. Baksana hiç yapamadım. Geri bırakayım bari dedi. Ben bu hareketinden yalan söylediğini anladım ama niye yalan söylediğini anlayamadım. Ertesi gün kayınvalidem tüm eşyalarını alıp bize geldi. Tamamen yerleşecekti. Odanın birisini onun için düzenledim. Yatağını serdim, hazırladım. Temiz çarşaflar, temiz yorgan. Gelirken de elma getirmiş. Bu elmalardan mutlaka yiyin, çok güzel dedi. Marketlerde bunun gibisini bulamazsınız dedi. Yeriz anne, teşekkür ederim dedim. Elmalardan bir tanesini yedim. Böyle bir şey olamaz. Yedikten sonra başım öyle bir ağrıdı ki daha önce böyle bir ağrı yaşamamıştım. Sanki başım çatlayacaktı. Yattım kaldım koltuğa, hiçbir iş yapamadım. Eşim gelene kadar yattım. Yemek yapamadığım için dünkü yaptığım yemekleri ısıttım. Onlardan yedik. Sofradayken kayınvalidem öyle bir laf etti ki ne diyeceğimi bilemedim. Oğlum dedi, her gün çeşit çeşit yemek yapardınız. Bugün ben buraya yerleştim diye mi dünkü yemekleri ısıttınız? Şok oldum resmen. Anne dedim, bunlar yemek değil mi? Seninle ne ilgisi var? Başım ağrıdı, sana söyledim. Yatınca kalkamadım ki, gerçekten çok hastaydım. Kusurumuza bakma dedim. Ama bu laf benim içime oturdu. Resmen o sofrada bana laf soktu. Sonraki günlerde de tam bir kaynana oldu. Aslında ben onu kendi annemden ayırt etmezdim. Ama o bana gerçekten kaynanalık yaptı.
Yaptığım temizliğe, yaptığım yemeğe, yaptığım tüm işlere laf etmeye başladı. O öyle yapılmaz, bak şöyle yapacaksın. Onu oraya değil şuraya koyacaksın. Bak onu dolaba koy yoksa bozulur falan filan. İllallah ettirmişti bana. Ondan sonra geceleri yaptığı şeyler başladı. Geceleri bizi hiç uyutmadı. Sürekli odamızın kapısına gelip kapıya vuruyordu. Ne oldu anne, bir şey mi var diyoruz. Hastalandım ben, çok kötüyüm diyor. Sürekli hastaneye gidiyoruz ama hiçbir şey de çıkmıyor. Sanki bizden çocukmuş gibi ilgi bekliyor. Tabii bu arada rüyalarım da devam ediyor. Kayınvalidemin rahat verdiği gecelerde uyuyabiliyorum. Ama bu sefer de onlar rahat vermiyor. Her gece kabus görmeye devam ettim. Her gece çığlık atarak uyanmaya başladım. Kayınvalidem haftada bir dışarıya çıkmaya başladı. Nereye gittiğini sorduğumda gezmeye gidiyorum, dolaşmaya gidiyorum derdi. Gelirken de elinde hep bir poşet olurdu. Ya bir meyve getirmiş ya da bir sebze getirmiş olurdu. Bu sebzeleri, meyveleri illaki o gün bize yedirirdi. Yemek yapmış olsam dahi bugün bunu da pişir derdi. Niye anne, bak kaç çeşit yemek yaptım derdim. Olsun olsun, benim canım bunu çekti derdi. İlla ki onu yaptırırdı. Böyle canım çekti derdi ama yaptıktan sonra da bir lokma bile almazdı. Anne ne oldu, neden yemiyorsun? Sen istedin bunu derdim. Yok şimdi canım hiç çekmedi, midemde bir ağrı var derdi. Bunlar beni günden güne şüphelendirmeye başladı. Getirdiği şeyleri yedik, yemesek olmaz çünkü, ayıp olur diyorum. Aklımda şüpheler var ama kesin bir şey de yok. Bundan 2-3 hafta sonra da eşimle kavgalarımız başladı. İnanır mısınız, en ufak sebepten kavga çıkarıyordu. Kumandayı niye buraya koydun, niye bu kadar az domates doğradın? İşte böyle saçma sebeplerden sürekli kavga ettik. Biz kavga ederken de bir şey fark ettim. Kayınvalidem gülmemek için kendisini zor tutuyordu. Bizi öyle keyifle izliyordu ki bunu anladığımda çok geçti. Bir akşam oturuyoruz yine. Eşim banyoya girdi. Marketten de bazı eksikler alınacaktı. Ben de gideyim o eksikleri alayım dedim. Normalde anahtarı üzerime hiç almam. Hep zile basarım. Ama o gün alasım geldi. İçimden bir ses bugün zile basma, eve anahtarla gir dedi. Anahtarımı aldım, markete gittim. Eksikleri aldıktan sonra eve döndüm. Kapıyı yavaşça hiç ses çıkarmadan açtım. Salon zaten en sondaki oda. Kolay kolay kapının sesi gitmez. Açtıktan sonra salona doğru yürüdüm ve baktım ki kayınvalidemle eşim bir şeyler konuşuyor. Yavaşça yaklaştım. Hiç ses çıkarmamaya dikkat ettim. Kapının oradan dinlerken şunları duydum.
Yavrum sen bunu niye çekiyorsun ki? Dünyada başka kız mı yok? Boşan gitsin. Akşama kadar bir iş yaptığı yok. İki çeşit yemek yapıp önümüze koyuyor. Olmazsa dünkü yemekleri ısıtıyor. Böyle gelin olur mu hiç? Akşama kadar da bana laf sokup duruyor. Oğlum o gelin benim burada kalmamı istemiyor. Bana dünyayı dar ediyor. Ne olur sanki boşansan. Dünyada dul bir sen mi kaldın? Bak herkes boşanıyor. Anlaşamıyorsunuz işte. Yarın bir de çocuğunuz olur, hiç ayrılamazsınız. Ömür boyu buna mı katlanacaksın oğlum diyordu. Duyduklarıma inanamadım. Başım öyle bir döndü ki olduğum yere yığılıverecektim. Ne diyeceğimi, ne yapacağımı bilemedim. Sonra içeri daldım. Yüzüme de söyleyin konuştuklarınızı. Ben kötü gelinim ya, akşama kadar hiçbir iş yapmıyorum ya. Hadi anne yüzüme de söyle bunları dedim. O da duyduğumu bilmiyordu, çok şaşırdı. Lafı eveleyip geveledi. Yavrum ben sizin aranızı yapmaya çalışıyorum. Belli bazı sıkıntılarınız var. Onları çözelim diyorum. Kötü bir niyetim yoktu dedi. Bir de inkar ediyor üstelik. Halbuki ben her şeyi duydum. O anki sinirimle ağır bir laf ettim. Seni evime aldığım güne lanet olsun dedim. Ben bunu dediğim gibi eşim ok gibi fırladı. Üstüme saldırdı. Sen anneme nasıl böyle şeyler söylersin diye ard arda vurmaya başladı. Yüzüm gözüm kan içinde kaldı. Ağlaya ağlaya kalktım, eşyalarımı bir bavula koydum. Sonra da hiçbir şey demeden evden çıkıp gittim. Kız kardeşim vardı, 2 sokak ötede otururdu. Onun evine gittim. Halimi görünce çok üzüldü o da. Ona da her şeyi anlattım. Kayınvalidem bir şeyler yaptı. Ben eminim artık dedim. Tanıdık bir hoca bakmaya başladık. Etraftaki herkese haber saldık. En son birinden olumlu bir cevap aldık. Bir yerde tanıdığı hoca varmış. Epey uzaktaydı hoca ama çaresizlikten gitmek zorundaydık. 2 gün sonra hocanın yanına gittik. Hoca bana bakım yaptı. Sonra da dedi ki, kızım sana o kadar çok büyü yapılmış ki bu kadın her hafta yaptığı büyüyü yeniletmiş. Sizin aranızı bozmak istemiş. Çünkü oğlunun evlenmesini istediği kişi başkaymış. O kadınla evlensin diye yapmış bunları. Seni hiç sevmemiş. Aranız bozulsun diye her hafta büyü yaptırmış. Sana bir şeyler yedirip içirmiş miydi dedi. Evet dedim. Her hafta dışarı çıkardı. Meyve sebze getirirdi. İşte onların hepsi büyüymüş kızım. Sizin evinize gelme sebebi de buymuş. Bunları rahat rahat getirip yedirmek için. Yediğinizden emin olmak için gelmiş. Peki dedim, gördüğüm kabuslar, onlar da mı bununla ilgili? Hepsi dedi. Ne yaşadıysan bununla ilgili. Senin evine dedi yaşlı bir adam geldi mi?
Kayınvalideni sordu mu? Evet dedim, geldi. Hem de 2 kez geldi. İkisinde de kayınvalidemi sordu. O da insan değilmiş kızım. İyi ki evine falan girmemiş. Cinler eğer bir eve girerse o evden artık çıkmazlar. Cin çağırıp gönderdiğini sanan insanlar var. Ama cinler bir evi öğrendikten sonra kolay kolay bırakmazlar orayı. Ne evi bırakırlar ne de evde yaşayanları. Ben bu büyüyü çözeceğim dedi ama kolay olmayacak. Zaman ister. Tamam hocam dedik, ne gerekiyorsa yapın. Kabuslarımın bitmesi hemen hemen 3 ayı buldu. Ama bu 3 ayda kayınvalidem rahat durur mu hiç? O kızla eşimin arasını yapmış. Büyü bozuldu ama her şeye rağmen benim yuvam yıkıldı. Biz boşandık ve eşim o kadınla evlendi. Çok yıprandım, çok üzüldüm. Kendime gelmem hiç kolay olmadı. Bundan 2 sene sonra da ben evlendim. Şimdi çok mutluyum. Eminim onlar da mutludur. Kayınvalidemin istediği oldu. Eşim de o kadına aşık oldu zaten. Ama hakkımı asla helal etmiyorum. Hem bu dünyada hem de öbür dünyada cezasını çekmesini istiyorum. Onları Allah'a havale ettim. Kusura bakmayın, başınızı şişirdim. Benim tek amacım şunu söylemek. Bir insana karşı içinizde şüphe varsa o insandan mutlaka uzak durun. İlla kayınvalide ya da elti görümce için değil, bir arkadaşınızdan bile böyle bir şeyden şüphe ediyorsanız uzak durun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.